Yeniden iman ve İslam. Niye yeniden iman ve İslam? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki her vakit imanınızı tercih edin. Masaya yatırın. Orada ne kadar tevhid, ne kadar şirk var. Tevhidi imana dönüştürün. Şirkin de üzerine bir çizgi çekin. Efendimiz bunu böyle istiyor. Yani şu Efendimizin bu bu sünneti dahi bu uyuyan ümmeti <clears throat> ayağa kaldırmak kafidir. Din bu kadar güçlüdür, güçlüdür ama biz bu dini maalesef bu silahı kullanamıyoruz. Şahlar ve padişahlar kırpmışlar, bir, bir kuşa çevirmişler. Ha. İşte bu Bediüzzaman Hazretleri, Allah ebediyen razı olsun, işte yeniden iman ve İslam ve imanı merkeze almış. Niçin? Şu anda bütün cemaatlerde İslam merkezde. Peki iman nedir, İslam nedir? Şimdi bizim derslerimiz öyle slogan mologan olmaz. Öyle heyecan heyecan verip kapıya kadar saman çöpü gibi sönmek değil. Kalpte kalmalı ve hayata yansımalı. Nedir iman, nedir İslam? Evet biliyorsunuz ama bir de altmış senedir bu işin içinde geçen bu ihtiyar abinizi, amcanızı, dayınızı bir dinleyin bakalım. İman nedir? İslam nedir? Şimdi Elmacı pazarına mikrofon alıp da gitseniz ve sorsanız, kardeş iman nedir, İslam nedir? Alacağınız cevaplar sizi hayal kırıklığına uğratır. Ondan sonra efendim bu Müslümanlar, ya bu Müslümanlarda hiçbir şey yok falan. Ya kardeşim, Müslüman Müslümanı bilmiyor ki. Bildiği kadar da onu ayağa katırmaya, onu eyleme, onu cihada, onu şevke getirecek derece değil. O zaman Efendimizin buyurduğu gibi yeni baştan iman, yeni baştan İslam diyoruz. İman, kelime manası inanmak. Peki kavram olarak iman nedir? Bediüzzaman Hazretleri bunu çok muhteşem ifade ediyor. Diyor ki, iman Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğ ettiği zaruret-i diniyeyi, dinin yüzde doksanı temel. Olmazsa olmaz. Kur'an'ın yüzde doksan elmas, sütun.
İman, bu sütunları bilmek. Sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği zaruret dini tafsilen zaruretten gayrisini icmalen. Mesela mezhep. Hanefi mezhebine. Babamız Hanefiydi, biz de Hanefi olduk. Öbürünün babası Şafii'ydi, Şafii oldu. Burada teferruatla üzerine gitmeye lüzum yok. Bu kadar kafi. Ama din böyle değil. Bu dini bileceksin. Bu dini A'dan Z'ye kadar bileceksin. Ve ondan sonra bir bildiklerini Allah'ın lütfuyla imana dönüştürmek için bir cehd, bir gayrete gideceksin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de hepimizin malumudur on üç sene. Ne anlattı? Amentü billah ve bil yevmil ahiret. Allah'a iman ve ahirete iman. Peki imanı ve ahireti bilmeden kelime-i tevhidi ifade etmekle biz bir yere varamayız. O kelime-i tevhidin manasını bilmemiz lazım. Efendimiz on üç sene on üç sene amentü billah ve bil yevmil ahireti anlattı. E, emirler, yasaklar, oruç hiçbirisi yok. Hazreti İbrahim'in bakiye kalan diniyle amel ediyordu ve Alak suresi geldi malumunuz. Alak suresi beş ayettir. Orada ne diyor? Oku. Allah'ın adıyla oku. O Allah ki sizi bir damladan yarattı. Kalem vasıtasıyla ilmi öğretti. Şanı yüce olan Allah'ın adıyla oku. Peki dönelim. Bu sureyi mealden ve tefsirden inceleyenler var mı? Bizim meşrepte soru sormak yok ama muhtemel sorulara cevap vermek var. İkra, oku, anla, yaşa ve yaşat. Yani en az Alak suresini ezberliyorsunuz. Manasını kalbinize indiriyorsunuz. İman ve ondan sonra tebliğ ediyorsunuz. Yani ilk, ilk sure bu. Burada incelik nerede? Sizi bir damladan yarattı. bin dört yüz sene önce Kur'an'ın insanın anne rahminde geçirdiği merhaleleri Kur'an öyle anlatıyor ki şimdiki bilim adamları da sadak da diyorlar yani.
Ve bu kitabın Allah kitabı olduğu ve bu kitabın zaman üstü olduğu. Ama burada noksaniyet nedir? Biz Kur'an'a talebe olamadık. Mesela burada. Ahmet'e talebe olduk, Mehmet'e talebe olduk. Ama Kur'an'a talebe olamadık. Ben bu altmış senelik hayatımda kimseyi kendime talebe yapmadım. Ben tanıdığım gençleri Kur'an'a talebe yapmaya çalıştım. Peki bu dersi kimden aldın? Bediüzzaman'dan aldın. Bediüzzaman ne diyor? Kur'an-ı Hakim mürşidimizdir. Üstadımızdır. İmamımızdır. Her bir adapta rehberimizdir. Bakın. Hepiniz Kur'an'a talebe olmaya namzetsiniz. Bu dersten itibaren inşallah bu anlattıklarımı inşallah bunları imana dönüşmesi için bir cehd, bir gayret Cenab-ı Hak size de lütfedecek, bize de lütfedecek. Bu on üç sene içerisinde Müddessir ve Müzzemmil sureleri nail oldu. Ey örtülere bürünen Nebi kalk. Kalk, hakkı ve hakikati anlat. Şimdi o sureyi okum, okuyanlar vardır. İnşallah hepiniz okumuşsunuzdur. Diyor ki gecenin yarısı, yarıdan fazla, yarıdan daha az kalk. Kur'an'la, namazla makamı Mahmud'a yürü. Allah'ın rıza makamına yürü. Peki şöyle bir bu teheccüd namazını bu Müddessir ve Müzzemmil suresindeki bu namazı kılanlar var mı? Sormuyorum. Herkes bu soruyu vicdanına sorsun. Ondan sonra ya neden bu Müslümanlar başarılı değil? Kardeş, başarı buradan geçiyor. Kur'an'ın emir ve yasaklarını yaşamada geçiyor kardeşim. Sen bunları yaşamadan, sen bir enerji almadan, sen şu telefonu şarj yapmadan görev yapar mı ya? İşte burada Kur'an'la aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu şarj ediyoruz. Ne kadar şarj, o kadar eylem, o kadar cihat. Önümüzde nefsi emmaremiz ve İslam'ı kabul etmeyen bir ideoloji var. Sahabeler Efendimizin bu halini gördüler. O zamanki evler, herkes birbirini görüyor. Onlar da başladılar. Öyle bir manyetik alan oluştu ki iki sene sonra Efendimiz hicret etti ve devlet oldu.
Nereden nereye? Bak orada Efendimiz ne çileler çekti, hepiniz malumunuz. Boykotlar oldu. Ne çileler çekildi. Ama bu ikra, bu meselenin anlaşılması, tecdid-i iman, bu Müddessir ve Müzzemmil surelerin verdiği mesajları imana dönüşmesiyle öyle bir potansiyel meydana geldi ki Medine'de devlet oldular. Peki Medine'de kimler vardı? Yahudiler vardı. Yahudiler hakimdi. Ve orada müşrikler adeta azınlık ve Hristiyanlar vardı. Müslümanlar yüzde kaçtı? Yüzde on beş. Yüzde seksen beş Müslüman değil. Peki nasıl devlet oldular? Hadi bir düşünün. Yüzde on beşsin sen ya. Karşı taraf yüzde seksen beş. Nasıl oldunuz? İşte Kur'an onlara bir kalite. Kalite. Hani bir gram uranyum bin ton demire bedel. O kaliteyle Müslümanlar devlet oldu ve İslamiyet Cebelitarık Boğazı'ndan Hindistan'a, Kafkasya'dan Türkistan'a kadar yayıldı. Ha, onun için diyorum ki kardeşlerime, şu andaki anlayışımızla biz bir yere varamayız. İşte Bediüzzaman'ın bu yazdığı kitaplardan bu dersi alıyoruz. Peygamber Efendimizin emrine her vakit imanınızı tecdid edin. Nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Nasıl bir peygambere inanıyorsunuz? Nasıl bir Kur'an'a inanıyorsunuz? Bunu iki kere iki dört. Ruhunuza, aklınıza, kalbinize, çoluk ve çocuğunuza, yeğenlerinize bunu tebliğ ve kabul ettiniz mi? Yok. O zaman zaferi bekleyin. Kıyamete kadar bir zafer söz konusu olmaz. Bilmekle bu iş bitmiyor. Bildiklerimizin eyleme dönüşmesi lazım. Sahabe az biliyordu ama İslam'ı çok yaşıyordu. Şimdi biz maşallah bütün tefsirleri, mealleri, tarihleri hepsini alt üst etmişiz. Adım atamıyoruz. Ne? Çünkü okuduklarımız sa- saman, saman çöpü gibi bir şey. Ama merkeze amentü billahi aldığınız zaman, tevhid aldığınız zaman işte ondan sonra eylem bekleyin. Bir İslam inkılabı bekleyin. Kur'an-ı Azimüşşan benim bu altmış senelik tecrübemde eğer Kur'an'da herhangi bir ilave yok. Allah onu muhafaza etmiş. Fakat bizim kafamızdaki Kur'an, bizim anlayışımızdaki sünnet, bunun içerisine bir şey, bir sürü şey karışmış. İşte Peygamber Efendimiz tecdid iman edin dediği zaman diyor ki bu anlayışınızı masaya yatırın, bu ilaveleri çıkarın. Aslı Kur'an kalsın. Aslı Kur'an atom bombası gibi her birinize iman hem nurdur hem kuvvettir. Hakkı imanı elde eden kainata meydan okuyabilir. Benim sizden istediğim bu yeni baştan bir araştırma, bir soruşturma. Asr-ı Saadet. Asr-ı Saadet otuz sene yaşanmış. Ondan sonra Emevilerle, Abbasilerle günümüze kadar alabora olmuş. Üstad ne diyor? Biz diyor Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve Hazreti Hasan'ın devamıyız. İslam tarihi bu. Peki diğer kimin tarihi? Emevilerin, Abbasilerin, Osmanlıların, Selçukluların tarihi ya. Bizim tarihimiz yok. Yani niye bu Müslümanlar kırk tane sahabe, kırk devleti titretiyor? Bir buçuk milyar, bak işte İsrail'in karşısındaki halimiz. Hali film, kalabalık var, kalite yok. Bu dini doğru anlayan yok. Dini doğru yaşayan yok. E o zaman bu mağlubiyet, bu zillet uyanıncaya kadar Kur'an-ı Azimüşşan'ı ve Fahri Kainat'ın sünnetini doğru anladığımız ve tatbik ettiğimiz ana kadar tatbik etmedikçe bu zillet var. Tatbik ettiğimiz zaman bu tablo değişecek Allah'ın izniyle. Ümit var.